Merhaba arkadaşlar, BİM Market'te harika kauçuklar gelmiş. 69 liradan satışta bir palet dolusu gelmiş ama diğerleri hemen satılmış. Bakar mısınız şu güzelliklere? Alacalı variegata muazzam görünüyor arkadaşlar. 69 liradan da çok uygun fiyatı. Şimdi sizi balkonuma götüreceğim. Birbirinden güzel çiçeklerimle baş başa bırakacağım. Şu güzellikleri eğer ihtiyacınız varsa bu kadar hoş tonlarda kaçırmayın derim. Merhaba arkadaşlar, bugün böyle başladık. Bu güzellikleri sizlere göstereceğim. Bakar mısınız? Her biri harika gelişler. Maşallah, subhanallah. Size son hallerini şöyle göstermek istedim. Bugün bu açıdan göreceğiz. Şöyle yakından göstereyim. Dolu dolu aranjmanlar. Ara ara güneş çıkıyor. Bulutlu bir hava. 10 gün yağmurdan sonra bu güzellikleri göstereyim. Bunlar içerideydi arkadaşlar. Yağmurdan korudum. Ama alttaki füme saksıdakiler yağmurdaydı. Yağmur durdu şimdi. Bugün cumartesi günü sizlere gösteriyorum ve sonrasını paylaşacağım arkadaşlar. Yaprak dökümleri oldu mu olmadı mı hepsini sizlerle paylaşacağım. Birkaç gün geçmesi lazım onun için. Sizlere şu güzellikleri göstereyim dedim. Şöyle umarım görülebiliyordur. O kısmını göremiyorum ben. Bana çok uzak. Size paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle yakından göstereyim ve sonra detaylı olarak bilgiler vereceğim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle dolu dolu bir aranjman. Arada biliyorsunuz pembe grapto vardı bunda. Onun bir tanesini kestim. Şu kısım güneş alsın diye böyle güzel gelişiyor. Şunların her birinin güzeline mokakolar arkadaşlar, arzeler, nana hukumini, ellen, pistachi, bakın melako, şöyle mendoza, şu alacalı bir kamp ateşi ama göreceğiz yakında arkadaşlar. Mini bel variegata şu sağdaki. Şöyle bir aranjman. Gözünüz gönlünüz açılsın inşallah. Şu güzelliklere bakar mısınız? Kışı çok seviyorlar. Ziraidonlar 10 gün kadar önce yaşamıştık arkadaşlar. Bir hafta boyunca -1 -2'leri görmüştük. Şimdi şu günlerde ziraidon yok ama birkaç güne kadar olacak. Yine korumaya alacağız. 10 gün yağmur yağdı. 10 gün boyunca hiç güneş görmediler. İçeridelerdi. Ama şimdi güneşe çıkardım. Böyle salınıyorlar. Yakından da Springtime bu. Blue Elegance. Şu Baldi'nin güzelliğine bakar mısınız? Yanında suyon var. O suyon sıkıştı. Onu aradan çıkarmam lazım. Şu letizyalar nihayet renklenmeye başladılar. Şöyle bir kamp ateşi. Şurada perle. Bakar mısınız şunlara? Blue Elegance arkadaşlar. Bu da Aqualis saksım. Şöyle göstermeye çalışayım. Umarım gözüküyordur. Dolu dolu bir saksı. Bu da pikruzlarım. Onlar da gayet güzel geliştiler çok şükür. Şöyle yakında Draco'yu, kamp ateşini, hepsini göstereyim arkadaşlar. Bu da mezem türü. Şöyle bir para ağacım var. Arada pıtırcıklar arayı kapladı. Arka kısmı göremiyorum. Siz görüyorsunuzdur. Video izlerken ben de görüyorum arkadaşlar. Onun dışında göremiyorum. Şöyle bakar mısınız? Luellam. Şöyle Albert Beiners. Burada Debi var. Harika gelişiyorlar. Çok şükür. Kışı çok seviyorlar. O kısmı göremiyorum. Umarım görünüyordur. Şu arkalarda da aralarda da türlerim var. Ne kadar boyayı temizlesem de tadilat sonrası yine de şu kenarlarda boya lekeleri oldu arkadaşlar. Buradaki mermerlerin üzerine boya lekeleri düştü. Temizlenmeyecek şekilde olanlar var. Şu köşelerde özellikle çıkmıyor. Onlara bir çözüm bulmam lazım. Şimdi şu kısmı da göstereyim. Sonra masanın üzerindekilerin gelişimlerinden bahsedeceğim. Bakın bunlar Ghost saksım. Şöyle göstereyim. Dolu dolu. Maşallah subhanallah. Şu kısımdan da göstermeye çalışırsam. Şöyle. Burada da Lotus'un güzelliğine bakar mısınız? Sedum clavatum araları tamamen doldurdu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sedum clavatumlar tamamen doldurdu. En öndeki Orion. Güneş çıkmaya başladı. Bu Draco. Orion da çok güzel gözüküyor. Saksılarından, kabından taşlar maşallah. Şunun arasındaki bebişleri sizlere göstereyim. Bir hayli bebiş geliyor orada. Burada da pikruzlarım var. Şöyle kamp ateşim. Şurada bir debi bebişi var. Yine arada güzellikler var arkadaşlar. Şurada yine bu kısma geçelim. Burada bir mini lotus var. Şöyle Ghost'inin aradaki bebişleri de göstereyim. Bakar mısınız? Maşallah subhanallah. Bolca bebişler geliyor. Bunların yapraklarını da yatırmıştım. Burada da artık büyüyen, yapraktan büyüttüğüm güzellikler. Bunlar bir hayli büyüdüler. Şu Pulvinata Devotion arkadaşlar. Şunun rengine bakar mısınız? Muhteşem görünüyor. Bu da anaç firedim. Şöyle bir suyon var. Burada Albert'in bebişi.
Şöyle yakından sizlere şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah, subhanallah. Aralarda da yaprak dökümleri oluyor maalesef. Bu saksı bir gün yağmurun altında kaldı ama yine de etkilendi arkadaşlar. Bebek sukulentler yağmurdan etkileniyor. Şu Misty Lilac. Bakar mısınız? Her biri ayrı güzel. Şurada Purple Serum var. Çok güzel geliştiler. Şu miniklerden çok yaprak dökenler oldu arkadaşlar. Tam gün yağmur suyunda kaldı. Sonrasında da 10 gün boyunca hava kapalı oldu. Bunlar kuruyamadılar maalesef. Bu nedenle bebek sukulentler yağmur suyuna dayanmıyor. Yağmur suyunu bütün çiçekler gibi sukulentler de seviyor ama sonrasında esinti alıp toprağının kuruması lazım. Esinti de olmadı. 10 gün aralıksız bir yağmur yağdı. Ülke genelinde yağdı. Biz Gaziantep'te yaşıyoruz. Gaziantep'te de 10 gün aralıksız bir yağmurdan sonra maalesef yaprak dökenler oldu. Şu fretlerim, fret bebişlerimi göstereyim. Bakın yapraklarını döktü. 2 tane fret bebişim vardı. İkisi de yapraklarını bu da döktü arkadaşlar. Bakın yanlarından yapraklarını döktü maalesef. Onlar da kalan sağlar benimdir diyorum. Devam ediyorum. Yapabilecek hiçbir şey yok. Şimdi şu kısma geçelim. Burada da harika sıklamenim çok güzel açıyor. Şimdi şöyle geçelim arkadaşlar. Bakın Meksikana'nın büyüklüğüne, şu fantastiğin rengine, şu perlenin güzelliğine, anaç perlem. Pink Donna Rosy Crow arkadaşlar. Muazzam görünüyor. Burada harika hanımefendim, First Lady bu. Onu. Burada da bebişleri göstereceğim size şimdi. Bu da yine anaç Fred'im. Pardon, şu Fred değil arkadaşlar. Bu Red Ruby. Şu Fred. Bu da Purple Pearl. Fred'in hibritleri bunlar. Perle'nin hibritleri arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın böyle Pink Trumpet. Burada da güzelliklere bakar mısınız? Rainbow, Serena, Black Prince. Muazzam görünüyor her biri. Bu da Mens arkadaşlar. Her biri ayrı güzel. Şöyle de çok güzel Lilakina Gold var. Şöyle Pollux'um. Çiçek açıyor bunlar. Bu çiçekte şu First Lady çiçekte, şu çiçekte arkadaşlar bakın o Pollux'ta. Şuradaki Shaviana'yı da göstereyim. O da çiçekte. Bakın. Muhteşem görünüyor Shaviana'da. Şöyle de Agavoides.
Bu Linguas, şu Afterglow, şu Koreliler, şu Blue Vibes, şu harika Agoides, bu Mina, şu da Cristata. Bakar mısınız şunun formunun güzelliğine? Kalp şeklinde harika görünüyor. Şu da Dusty Rose arkadaşlar. Şu da benim en çok sevdiğim, en güzel renklenen Antares. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Renginin muazzamlığına. Şöyle trompettem var. Şu opalinam kocaman oldu maşallah. Devasa oldu. Şöyle yakından bu güzellikleri. Bu ayenyumlar çoğalttıklarım. Şunu ayrı almıştım ama diğerlerini çoğalttım arkadaşlar. Şu da aurikulam. Üstünde de köklenmeyi bekleyen Lovely Rose var. Hala köklenmedi. Bir aydan fazla oldu. Soğuklardan dolayı köklenmiyor. Soğuk odanız varsa hemen orada köklenir. Ama balkonda soğukta kolay kolay köklenmiyor. Köklenme ile ilgili soğuklarda video paylaşmıştım sizlerle. Zira don örtüsüne saksısını sararsanız kolay kökleniyor. Şöyle arkadaşlar, bu da muhteşem Green Rose. Bakar mısınız? Her yerinden yavrular verdi. Çoğaldılar. Şuraya da yedeklemiştim ne olur ne olmaz diye. Bu şekilde yedeklediklerim de altta. Kiwi tricolor. Çok güzel gözüküyor. Şurada yılbaşı çiçeğim. Bir aydır tomurcuk üzerinde. Geçen yıl Şok Market'ten almıştım arkadaşlar bunu. Bir aydır tomurcuk üzerinde ama açmadı. Soğuklardan dolayı açmıyor. Şimdi gelelim buradaki bebişlere. Bu bebişleri Karamel ara ara aktarıyor. Ben de tekrar düzenliyorum. Şöyle bolca da bebişler verdi. Sizlerle beraber hatta sulamasını yapayım. Bunların sulamaya ihtiyacı var arkadaşlar. Şöyle ince uçlu bir sulukla yapraklarının üzerinde kalmayacak şekilde sulamaya çalışıyorum. Sonrasında da pipetle yaprakların üzerine üflüyorum. Üzerinde su kalmasın. Çünkü ara ara güneş çıkıyor. Güneş çıkarsa üzerindeki su lekelerini hemen yakıyor. Evet, bu sulaması tamam. Şimdi şuna geçelim. Bu daha minikler. Sizinle beraber dizmiştik. Bunlar çok yeni arkadaşlar. Şöyle sulayalım. Yoğunluktan ben bunları normalde yağmur suyuna koyarak suluyordum. Geçen hafta o şekilde suladım. Ama yoğunluktan fırsatım olmadı. Artık yağmurda durdu. 2 gündür yağmur yok. Bundan sonra bu hafta yağmurlu göstermiyor. Şöyle sulamasını da yapalım.
İyice suya doysunlar. Sulama ihtiyacı hemen hemen yok arkadaşlar. Özellikle de 10 gün yağmurdan sonra sulama ihtiyacı olmadı. İlk susuzlardı yağmurun başında. Turkuaz saksıları bir gün yağmurda bıraktım. Diğerlerini bir güne yakın yağmurda bıraktım. Diğer arkadaki gri saksılar, füme saksılar arkadaşlar tam 10 gündür yağmurdaydı. Onlarda da yaprak dökümü olup olmayacağını birlikte inceleyeceğiz. Yavru sukulentler, özellikle graptolar asla suya, yağmur suyuna dayanmıyor arkadaşlar. Yavrular için geçerli bu. Ama bahçe ortamında olsalar bunlar 360 derece her yönden esinti alacağı için çok kolay kuruyor. Ama balkon ortamında biz bunları kurutamıyoruz. Tabii evimizin bir tarafına balkon baktığı için, bir tarafında olduğu için bir tarafından tamamıyla rüzgar cephesini benim evim koruyor. Ancak dışarıda olması lazım. Tamamıyla esintiyi çok iyi alamadıkları için yağmur suyu riskli oluyor maalesef. Bebek sukulentlerde çok fazla yaprak kaybım oldu. Geçen yıl 3 gün yağmur suyunda koymuştum, test etmiştim. Sizlerle de paylaşmıştım. Çok yaprak döktü. Bugün bir gün koymamdan, bir gün boyunca sulanmasından ve sabah aslında koydum yağmur yağarken, ikindi akşam üzeri iş çıkışında geldiğimde yağmurdan aldım ama çok yaprak döktüler. Ama anaçlar biraz daha dayanıklı. Anaçlarda çok fazla bu kadar sorun olmuyor. Tabii grapto hariç, grapto türleri anaçlarda da çok sulandığında maalesef yaprak döküyor arkadaşlar. Bakın yaprakları tamamıyla böyle artık o kadar dolgun ki, o kadar suya doygun ki gördüğünüz gibi. Ama ekeveryalar suyu çok seviyorlar. Ekeveryalarda korkusuzca suyu sulayabiliyoruz. Korkusuzca yağmura koyabiliyoruz. Graptolar da riskli. Saksıyı yazın ayırmıştım. Ekeveryaları ve graptoları ayırdığımda daha sağlıklı olmuştu. Ama sonra tekrar saksı değişim döneminde hepsini birleştirdim. Tekrar yaza girişte inşallah saksılarını değiştireceğim. Graptoları ve ekeveryaları ayıracağım. Yaz ayında kaybım en aza indirgesin diye o şekilde bir düzenleme yapacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü balkon turumuz bu kadar. Cumartesi günü sizlerle beraber bu güzellikleri inceledim. Karamel soğuklardan içeriye girdi. Normalde karamelle başlamıştık. Ben yaprakları tekrar düzeltmeye başlayınca karamel baktı ki uzun sürecek, hemen kaçtı içeriye. Ben de böyle bu güzellikleri sizlerle paylaşayım dedim. Bugünkü paylaşacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.